kimseye yük olmamak. Sual: Dost ve arkadaşlarla nasıl geçinmeli? İnsanlara yük olmak uygun mudur? Cevap: Arkadaşla iyi geçinmek için ona yük olmamak gerekir. İmkan dahilinde ihtiyaçları ondan gizlemeli, yardım talebinde bulunmamaya gayret etmelidir. Mal, para gibi şeylerde istememelidir. Bir makama geçmek için ondan yardım talebinde bulunmamalıdır. Fazla hürmet, ikram ve lüzumsuz hizmetlerle ona ağırlık vermemelidir. Kendisinin yapmak istemediği bir şeyi arkadaşından beklemek, ona zulmetmek demektir. Arkadaşa bir iş yapma teklifinde bulunmayan fazilet göstermiş olur. Alimler buyuruyor ki, Dostların kötüsü, senin için külfete giren, seni özür dilemeye mecbur bırakandır. Hazreti Ali İki arkadaşın aralarının açılması, fuzuli külfetler yüzündendir. Ziyaretine gittiği arkadaşı, lüzumsuz bir sürü zahmete, külfete girince, insan bir daha ziyaretine gitmez. Fuday bin Iyad İki arkadaştan birinin diğerinden çekinmesi, mutlaka birinin kusurundandır. Cüneydi Bağdadi Arkadaşlarımdan bana en çok ağırlık vereni, benim için külfet ve zahmete giren ve bu surette kendisinden çekindiğim kimsedir. Yalnızken nasılsam onunla beraber bulunduğum zamanda davranışımı değiştirmediğim kimseyi ise çok severim. İmamı Cafer-i Sadık. Çeşitli zahmetlere giren bir kimse arkadaşına ağırlık vermiş olur. Bu surette kendisinden çekinilir. Yalnızken nasıl hareket ediyorsa arkadaşı varken de öyle hareket eden kimseyle arkadaşlık kolay olur. Yanımızda ev kıyafetiyle duramayan arkadaş bizden çekiniyor demektir. Buysa samimi olamamanın alametidir. İki arkadaştan biri diğerinden çekiniyorsa, biri kusurlu demektir. Ülfetin şartı, külfeti terk etmektir. Külfeti olmayanın ülfeti ve sevgisi artar. Hadis-i şerifte, kendine reva gördüğünü, sana reva görmeyenin arkadaşlığında hayır yoktur buyuruldu. Arkadaşlarla iyi geçirmek, sadece onlara yük olmamak, onlara sıkıntı vermemek değil, onlardan gelecek sıkıntılara da katlanmak demektir. Allahü Teala Musa Aleyhisselam'a beni seven arkadaşının eziyetine katlanır diye vahyetti. İhtiyaçlarımızı görecek, sıkıntılarımıza katlanacak arkadaş arıyorsak, arkadaş değil bir hizmetçi arıyoruz demektir. İhtiyaçlarına koşacağımız, eziyetlerine katlanacağımız, dertlerine ortak olacağımız insanlarla Allah için arkadaş olmalıyız. Hazreti Ayşe validemiz mümin müminin kardeşidir. Onu ne ganimet bilir ne de ondan çekinir buyurdu. Lüzumsuz tekliflerde bulunarak arkadaşa yük olmamalıdır. Mümkün mertebe ihtiyacını arkadaştan gizlemelidir. Ondan mal ve mevki istememelidir. Hazreti Ebubekir deveyle giderken yular düştü, inip yuları aldı. Oradakiler bize izin verseydin de biz alıp sana verseydik dediler. Hazreti Ebubekir dedi ki, Resulullah halktan bir şey isteme buyurdu. Eshab-ı kiramdan Hazreti Sevba'nın deve üzerindeyken kırbacı yere düşerdi de, hiç kimseye şunu bana verir misiniz demez, deveden iner kendisi alırdı. Deveye inip binmek çok zahmetlidir. Hadis-i şeriflerde de buyuruldu ki, salihler, iyiler, külfet ve zahmet vermez.'' halktan bir şey istemeyeceğine söz verenin, cennete girmesine kefilim. Sakın kimseden bir şey isteme, kırbacın düşse bile, başkasından isteme, inip kendin al. Emanet bir şey de almamaya gayret et. Veren el, alan elden üstündür. İyi bir arkadaş olmak için, arkadaşımız günah işleyince bizim istiğfar etmemiz, hata edince bizim özür dilememiz, sıkıntılı anlarında yardımına koşmamız ve hiçbir surette ona yük olmamamız gerekmektedir. Arkadaşımıza daima iyi haber vermeli, üzücü olanları söylememeliyiz. Halkın Efendisi Sual Ululazm bir peygamberin, biz hizmet edilmek için değil, hizmet etmek için geldik dediği bildiriliyor. Bir peygamberin hizmet etmesi uygun mu? Cevap Peygamber Efendimiz de hizmet etmiştir. Bir yolculukta bir koyun kebabı yapılacağı zaman biri ben keserim dedi. Biri de ben derisini yüzerim dedi. Diğeri de ben pişiririm dedi. Resulullah Efendimiz de ben de odun toplarım deyince ya Resulallah sen istirahat buyur biz toplarız dediler. Evet sizin her şeyi yapacağınızı biliyorum. Fakat iş görenlerden ayrılarak oturmam. Allahü Teala arkadaşlarından ayrılıp oturanı sevmez buyurdu. Kalkıp odun toplamaya gitti. Medine valisi olan Ebu Hüreyre Hazretleri odun taşıyordu. Muhammed bin Ziyad bunu tanıyarak yanındakilere yol verin, vali geliyor dedi. Gençler hayret ettiler. Evliyanın büyüklerinden olan İbrahim bin Etem önce Belh padişahıydı. Saltanatı bırakıp Mekke'ye geldi. Sırtında odun taşıyarak ekmek parasını kazanırdı. Hizmet etmekle ilgili dört hadisi şerif meali. Halkın efendisi onlara hizmet edendir. Seferde bir topluluğun efendisi onlara hizmet edendir. O topluluk en çok hizmet edeni şehitlik hariç hiçbir amelle geçemez. Allah yolunda savaşanların en üstünü savaşanlara hizmet edendir. Misafire hizmet ettirmek akıl noksanlığıdır.